ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, kapanış verileriyle karşınızdayım. Ekos Elektrik, Binho ve Agrotech hakkında konuşacağız. Bugün Ekos Elektrik 6. tavanını yaptı. Öğlen verilerini de paylaşmıştım. Onları da kıyaslayacağız arkadaşlar. 6. tavanını yaptı ve son fiyatı 22 lira 56 kuruş. Hala satılabilir adeti 19 tane elinde muhafaza eden arkadaşlara 187 lira, yani %77.50'lik bir karlılık sağlamış. Yarın için tavanda bekleyen alış emri, yani bu şirketlerin yarın için şimdi bugünden verdikleri alım emri arkadaşlar. 53 milyon 462 bin 766 lot tavanda alım için emir verilmiş bekliyor arkadaşlar. Bu da yarın tavan çekeceğine neredeyse garanti diyebiliriz yani. Dünkü bekleyen, tavanda bekleyen lot sayısı 57 milyonmuş arkadaşlar. Ve bugün bireysel yatırımcılardan satanların lotlarını şirketler kaparak 57 milyon tavanda bekleyen lot sayısı alışlar gerçekleştiği için, yani alış satışlar gerçekleştiği için 53 milyona geriledi. Bu normal, gün gün arkadaşlar biraz biraz eksilmeler oluyor. Ta ki tavanı bozana kadar gider bu şey seri, öyle söyleyeyim. Son fiyatı şu an 22 lira 56 kuruş, gayet güzel arkadaşlar. Şimdi bir diğer kağıdımıza hemen bir göz atalım. Binho yatırım 7. tavanını bugün gerçekleştirdi. Son fiyatı 243 lira 30 kuruş. Gerçekten güzel yol alıyor diyebilirim. Satılabilir adeti 3 tane hala elinde muhafaza eden arkadaşlara 354 lira %94.22'lik bir kar sağlamış arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Bak hemen yüzümü güldürüyor böyle. Yarın için tavanda bekleyen alım emri, şirketler tarafından verilmiş alım emri 7 milyon 377 bin 787 arkadaşlar. Dünkü verilen emir 8 milyon 191 bindi. Bugün alış satışlar bu tahtada da görüyorsunuz gerçekleşmiş. Satan bireysel yatırımcılar olmuş, alan şirketler, kağıtları kapan şirketler olmuş arkadaşlar. 8 milyon 191 binden 7 milyon 377 bine gerilemiş. Dediğim gibi gün gün eksilmeler normal, tavan bozana kadar bunları takip edeceğiz. Birazdan öğlen verileriyle de kıyaslayacağız hepsini arkadaşlar. Evet, son fiyatı 243 lira 30 kuruş, tavan serisini sürdürmeye devam edecek gibi görünüyor. Şimdi Agrot'a da tablodan bakacağız. Çünkü onu ben alamadım <laughs> arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Katılamadım, bankam katılmadı. Son fiyat arkadaşlar 7 lira 62 kuruş Agrot'unda ve tavanda bekleyen lot sayısı 85 milyon 75 bin 101 arkadaşlar. Şimdi burada da Dün tavanda verilen emir sayısı söyleyemedim. <laughs> 102 milyonla arkadaşlar, 102 milyondan 85 milyona gerilemiş. Bunda alış satışlar daha fazla, biraz daha yoğun Agrot'ta, öyle söyleyebilirim. Ama tabi alış satışlar yoğun olsa da tavanda bekleyen emir sayısı da bayağı çok hala. Şimdi şöyle tahtanın en altına arkadaşlar dün bekleyen emirleri yazmıştım. Ortaya öğlen verilerini yerleştirdim ve son tavanda bekleyen lot sayılarını yerleştirdim. Binho'ya baktığımızda arkadaşlar 8 milyon 191 binden bugün öğlenki videoda da 8 milyon 118 bine inmiş. 8 milyon 118 binden de 7 milyon 377 bine inmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle alış satışlar olduğu sürece şeylerde tavanda bekleyen lot sayıları da biraz biraz eriyor, aşağı doğru gidiyor. <clears throat> Gün içerisinde el değiştiren lot sayısı 423.942'ymiş Binho yatırım için arkadaşlar, öyle söyleyeyim, holding için. Şimdi diğer kağıda bakalım. Ekos Elektrik dün tavanda bekleyen 57 milyon lot varmış arkadaşlar. Bugün öğlen baktığımızda 65 milyona çıkmış bu. Yani daha fazla alım emri verilmiş. Ve bunlardan alış satışlar gerçekleştiği üzere arkadaşlar 53 milyon 462 bin 766'ya inmiş. Yani yarın için tavanda bekleyen lot sayısı Ekos Elektrik için 53 milyon 462 bin 766. Gün içerisinde el değiştiren lot sayısı da arkadaşlar şurada görüyorsunuz 1 milyon 135 bin 603 el değiştirme olmuş arkadaşlar. Bayağı el değiştirmeler yoğunlaşıyor diyebilirim yani bir miktar. Eski günlere göre kağıdını kaptıran, artık ben buradan çıkayım diyen insanlar var demek ki. Agrot'a baktığımızda arkadaşlar dün tavanda bekleyen lot sayısı 102 milyondu. Bugün öğlen baktığımızda 90 milyona düşmüştü ve akşam kapanışında 85 milyona kadar düştü arkadaşlar bu. Gün içerisinde el değiştiren lot sayısına baktığımızda 2 milyon 878 bin 596 lot el değiştirmiş. Bunda da alış satışlar en fazla, en yoğun bunda olmuş yani. Yine de 85 milyon tavanda hala alım bekleyen emir var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi genel olarak şöyle tablosuna baktığımızda yine yani Agrot bununla 8 tavan gider gibi görünüyor arkadaşlar. 7 tavan, 8 tavan o civarlarda gider görünüyor. Ekos Elektriğe baktığımızda 53 milyon tavanda alım emri var. Yaklaşık olarak 2 milyon, 2,5 milyon gün gün eksilme yapıyor. El değiştirme yapıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani bu da 8-9 tavan gider gibi görünüyor hali hazırda Ekos Elektrik'te. Diğerine baktığımızda Binho'da arkadaşlar. Binho en az kağıt kaptıran bireysel yatırımcı Binho'da diyebilirim. Bu daha az eksilmeler gösteriyor.
8 milyon 191 binden 7 milyon 377 bine çıkmış. Bu da arkadaşlar görüldüğü üzere 7-8 tavanda bu gider arkadaşlar. Yani Binho ve Ekos Elektrik 8 tavan, Agrot 7 tavan ya da hepsine 8 diyebilirsiniz. Yani bu civarlarda hala sürdürür. Yani bir hafta boyunca tavan tavan gitmeye devam eder görünüyor. Yeni gelen halka arzlar var ya. Burada verilen emirlerden halka arz için o tarafa kayma olursa bunlarda da eksilme olabilir arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Onu da böyle gün gün takip etmek zorundayız. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü bazı şirketler burada vermiş olduğu emirlerin bir kısmını geri çekip diğer tahtaya emir verme ihtiyacı da duyabilirler. Onu da takip edeceğiz, bakacağız. Ama şu an elimizde mevcut olan şu verilerle yani 7 ve 8 tavan gider gibi görünüyorlar eksilmelere gün gün baktığımızda. Evet, durumlar son durum bunlar arkadaşlar. Şöyle tablolardan da size kendi portföyümle de paylaşmak istedim yani. Hepsine baktık. Elimizde avucumuzda bunlar var işte. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum kardeşim. Yarınki verilerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.